Gaziantep'te 10 yaşındaki çocuk bir dakikada tam 11.725 kelime okuyarak dünya rekoru kırdı. Noter huzurunda gerçekleştirilen rekor denemesiyle Amerikalı Mariel Aragon'un 6000 kelimelik rekoru tarihe karıştı.
Sayfalar bir bir geçiyor, o hepsini anlıyor. Tüm bunlar dünya rekoru denemesinden. Gaziantep'li Tarık Yiğit bir dakikada tam 11.725 kelimeyi okudu.
Peki
Rekor denemesinde noterin belirlediği bir kitap seçildi.
şunu okumak istersin.
Ardından 10 yaşındaki Tarık okuyacağı kitaba yoğunlaştı.
Her bir birey Türkiye'de
Motivasyonunun bozulmaması için her şey yapıldı.
evet, telefonların kapatılması gerekiyor. Başla.
Tarık aldığı hızlı okuma ve algılama tekniklerini kullanarak tek tek sayfaları çevirdi.
Tamam.
Kitabın okunup okunmadığı test edildi.
Öğretmenimiz de gelip endişelenmişler.
Belirli bölümler çocuğa soruldu.
İsmi ne öğretmenin?
Yazmıyordu.
Yazmıyor.
Ama kız olduğu için.
Bak kız ol, yani bayan bir öğretmen. Peki öğretmen gözlüklü mü değil mi? Gözlüksüz.
Tespitin ardından Tarık'ın okuduğu kelimeler sayıldı ve dünya rekoru.
Evet, 11.725. Amerika'da Mariel Aragon adında bir çocuk 6000 sözcükle dünya birincisi şeklinde biliniyor. Tarık Yiğit şu anda bilinen 11.000 küsür, yaklaşık 12.000 sözcükle bu çocuk şu anda dünya birincisi.
Tarık rekoru bir yılda yaptığı çalışmalarla kırdı.
Ben ilk başladığımda çok az 125'te başlamıştım ama bu önemli değil. 700, sonra 750 ile çıktım. Sonra sonra çok geliştim. Bilim adamı olmak istiyorum.
Kitap okumaya başladı. Okul başarısı geldi. Arkadaş çevresindeki saygınlığı arttı. Her şeyi okumaya borçlu.
Tamam. Evet, 11.725.